Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncuları Mahassine Marabat ve oyuncularımız Cenk Torun bütün oyuncularla birlikte üçüncü sezon okuma provasından yepyeni görüntüler geldi. Esaret dizisinin üçüncü sezon okuma provaları başladı. Biz de sizlerle yepyeni gelen kamera arkasından görüntüleri paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Esaret dizisini sevenler, Orhun ve Hira'nı sevenler videomuzu beğensin. Bakalım kaç kişiyiz.